Neredeyim şu anda? Dünyanın en büyük zenginliklerinden Efes Harabeleri. iki bin yıl önce arkamda gördüğünüz alan aslında denizdi. Burası bir liman şehriydi. Çok zengin bir liman şehri. Burada limana yanaşıyor gemiler. Buradan mal indiriliyor. Buradan ticaret yapılıyor falan. Acayip tarih bir değişim bakın. Her şey bir şekilde rüzgarda savruluyor. Bütün insanlık tarihi böyle. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Gladyatörler. Çünkü almamız gereken bir ders var. Gladyatörlerden başarılı olanların bir özelliği var. Çok güçlü olanlar değil. Çok kaslı olanlar değil. Hayır. Ama başarılı olan gladyatörler kararlı. Bir hamle yaparken kesinlikle hiçbir şekilde tereddüt etmiyor. Kararlı. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Her zaman kararlı olmak lazım. Bir karar alırken kesinlikle tereddüt etmeyin ve aldığınız kararın arkasında durun. Gladyatörleri diğerlerinden ayıran buydu. Onlar arenada kararlılar ve hemen hamleyi yapıyorlar. İşte insanlık tarihi böyle.